İyi, Fenerbahçe şampiyon.
Abi Fenerbahçe. Girme o konuya.
Mavi bak sen ya. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Sen nasılsın?
Kılıç gibiyiz ya.
Çay kahve bir şey ikram edelim.
Karabük milletvekilimiz, Yalova milletvekilimiz. İlinizin vekil sayısı iki, biz üç geldik.
Tamam da biz olur ne güzel.
İyi mi? Üçü bir arada. Var mı sorusu?
Sorun bir sıkıntı genel belli ortada zaten.
Genel. Değiştiriyoruz mu?
Valla başkan bilir bizi. Biz AK Parti'ydik.
Anladım.
Vermeyeceğiz.
Serhat'ın tek derdi Fenerbahçe Sayın Vekilim.
Bizim Fenerbahçe'yle işimiz.
Yendiniz zaten.
Gelsek ne olacak?
Crespo iyi attı golü.
Ali Koç geldi, mahvolduk. Keşke başkanımızı dinleseydik, kongrede oyları Aziz Yıldırım'a verseydik.
Tamam, bak, dinlemediniz. Bu sefer dinleyin o zaman bak.
Dinlemedik. Dinleyeceğiz bu sefer.
Tamam,
Bu sefer dinleyeceğiz.
Aziz.
bu sefer oylar memlekete.
Herkes memleketi çağırıyor.
Tayyip'e vermeyeceğimiz kesin de bu sefer.
Sevgili Serhat. Bak başkanım ne diyor biliyor musun?
Yarım söyledim.
Zaten diyor herkes memlekete gidecek. Ya ölünce gidecek ya sakin. Ölünce zaten mecbur gidecek. E şova sakin geldi diyor, bir şeye yarasın.
Bakacağız başkanım ama Tayyip'e vermeyeceğimiz kesin bu sefer.
Ya tamam yani ben de söylemişim
Afiyet olsun.
Ona vermediğimiz zaman öteki taraf Kandil'e çıkıyor.
memlekete gidecek.
Üç dönem verdik.
He?
Ama dayı vermediği zaman karşı tarafı Kandil'e gidiyor.